Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Cumhuriyet Dönemi Türk Tiyatrosu'nu inceleyeceğiz. Ama onun öncesinde Türk Tiyatrosu'nu iki dönemde ele alacağız. 1923-1950 arası Türk Tiyatrosu ve 1950-1980 dönemi arası Türk Tiyatrosu olarak inceleyeceğiz. İlk olarak sizinle 1923 ve 1950 arası Türk Tiyatrosu'na bakacak olursak, bu dönemde Çağdaş Türk Tiyatrosu'nun Batı Tiyatrosu düzeyine getirilmesindeki en önemli isim kim karşımıza çıkacak? Muhsin Ertuğrul. Muhsin Ertuğrul'un büyük katkıları olmuştur. Peki Muhsin Ertuğrul ne gibi katkılarda bulunmuş? Şimdi biraz onlara değinmek istiyorum. Bir kere ilk olarak Darülbedai'de Türk öğrencilerine tiyatro dersleri vermeye başlamış. Daha sonra Ankara'da devlet tiyatroları kuruyor, turneler düzenliyor, tiyatroya bilinçli seyirci yetiştirmeyi amaç ediniyor Muhsin Ertuğrul. Devamına baktığımızda bu dönemde hangi konular üzerinde tiyatro eserleri verilmiş? Birazcık ona değinmek istiyorum. Bu dönemde Atatürk'ün ilke ve inkılapları ilk olarak gözümüze gelecek. Peki başka neler olacak? Toplumun genel ahlak anlayışına ters düşen bir yaşam sürdürmelerini eleştirecekler yazarlarımız. Daha sonra güçlü ve acımasız iş adamlarını, kurnaz fırsatçıları, içgüdüleri doğrultusunda hareket eden kadınlar tema olarak işlenecek, karşımıza bu şekilde çıkacak. Peki bu dönemin yazarlarına baktığımızda kimleri göreceğiz? Bu dönemde Ahmet Kutsi Tecer karşımıza çıkacak. Daha sonra Necip Fazıl Kısakürek çıkacak. Özellikle Necip Fazıl Kısakürek'in Bir Adam Yaratmak, daha sonra Tohum adlı eseri çok önemli. Cevdet Kudret'in Ölüsü, Tersine Akan Nehiri. Yine bu döneme baktığımızda 1923-1950 arası dönemde Birinci Dünya Savaşı ve çok partili dönemin bunalımlı yılları da Türk tiyatrosunda yeni bir yazar kuşağı da oluşturuyor. Daha sonra batılılaşmanın yanlış anlaşılması, paranın insan ahlakı üstündeki olumsuz etkileri de değişen değer yargıları da diğer işledikleri konular arasında olarak göreceğiz. Ahmet Kutsi Tecer demiştik. Bu dönemde Köşebaşı, Ahmet Kutsi Tecer'in Köşebaşı adlı eseri, Cevat Fehmi Başkut'un Paydosu, Büyükşehir'i de diğer önemli eserler arasında göreceğiz sizinle birlikte. Şimdi bu yazarlara bir bakalım. Bu dönemdeki yazarlarımıza, eserlerine bir bakalım sizinle birlikte. Neler var?
İlk olarak karşımıza Müsahipzade Celal karşımıza çıkacak. O da genellikle yöneticilerin açgözlülüğünü işleyecek eserlerinde. En önemli eseri ise Fermanlı Deli Hazretleri olarak karşımıza çıkacak. Daha sonra İbn-i Refik Ahmet Nuri 8. ise Hisse-i Şaiya olarak adlı eseriyle karşımıza çıkacak. İsmail Hakkı Baltacıoğlu'nun İnanmak adlı eseri, Reşat Nuri Güntekin'in Taş Parçası, Nahit Sırrı Örik'in Sönmeyen Ateşi, Faruk Nafız Çamlıbel'in Akını, daha sonra tekrardan bahsetmek istiyorum Necip Fazıl Kısakürek'in Tohumu, Bir Adam Yaratmak, Reis Bey, Para adlı eseri de çok önemli diğer tiyatro eserleri arasında karşımıza çıkacak. Reşat Nuri Güntekin de bizim için önemli. O da genellikle kuşaklar arasındaki parçalanmayı, daha sonra güç kopmaları olduğunu eleştiriyor ve işliyor eserlerinde. Yine bunun eserlerine baktığımızda Reşat Nuri'nin Hançeri, Eski Şarkı, Tanrı Dağı Ziyafeti, Balıkesir Muhasebecisi, Taş Parçası da yine en önemli eserleri arasında demiştik. Cevat Fehmi Başkut'u da unutmayacağız. Büyükşehir'i, Paydos'u, Harput'ta Bir Amerikalı adlı eserleri de yine karşımıza çıkan diğer önemli eserler arasında olacaktır. Şimdi bu dönem 1950 ve 1980 arası Türk tiyatrosunu ele alarak inceleyeceğiz. Yine 1950-1980 arası Türk tiyatrosunda karşımıza ilk olarak kim çıkacak? Yine Muhsin Ertuğrul karşımıza çıkacak. Bu isim çok önemli arkadaşlar, tekrar diyorum. Muhsin Ertuğrul ilk özel tiyatroyu, yani küçük sahne tiyatrosunu kuracak. Daha sonra peşinden Dormen Topluluğu ve kent oyuncuları özel tiyatroları da kurularak devamında gelecek. Daha sonra yine bu tiyatroya baktığımızda bireyin ve toplumun yaşamındaki etkiler, siyasal, sosyal ve psikolojik yaklaşımlarla yansıtılacak eserlere. 1960'lara gelindiğinde artık yeni bir dönem başlayacak. Bu dönem içerisinde Türk tiyatrosunda tabii çeşitlilik görünecek. Ne bakımdan? Tema açısından. Oyunlarda artık iç dış göçler, gecekondulaşma, kültürel farklılıklar, kültürler arası çatışma, uyumsuzluk, işçi köylü sınıfı, toplumsal ve ekonomik sorunlar da başlıca tema olarak karşımıza çıkacak. Ne dedik? Yazarlar toplumsal sorunları ele almışlardır dedik. Peki kimler bunlar? Hemen biraz bakalım. Haldun Taner'in Ve Değirmen Dönerdi eseri, Orhan Esena'nın Tanrılar ve İnsanları, Refik Erduran'ın Cengiz Han'ın Bisikleti, Aziz Nesin'in Biraz Gelir Misiniz adlı eserleri de yine önemli eserler arasında karşımıza çıkacak.
Peki 1960 sonrası oyun yazarlığına baktığımızda yine gelişmeye başlayacak. Hatta üniversitelerde tiyatro eğitimi olarak verilmeye de başlanacak. Bu ne demek oluyor? Artık tiyatro akademik alanda ilerlemeye devam ediyor anlamına geliyor. Peki daha sonra baktığımızda çağın eleştirisini yapmaya çalışan oyunlar genellikle ağırlık kazanıyor. Yine bu eserlere baktığımızda özellikle Güngör Dilmen'in Midas'ın Kulakları, Sermet Çağan'ın Ayak Bacak Fabrikası, Melih Cevdet Anday'ın Mikado'nun Çöpleri, Haldun Taner'in Keşanlı Ali Destanı'nda diğer önemli eserler arasında karşımıza çıkacak. Peki 1971-80 dönemine baktığımızda bu dönem bizim karşımıza 12 Mart 1971 muhtırası olarak karşımıza çıkacak. Bir istibdat dönemi, sansür ve denetimin olduğu bir dönem. Tabii doğal olarak bu da oyunlara yansıyacak. Oyunlarda artık sansür ve denetim olacak. Toplumsal ve siyasi konular, oyunlar artacak. Tarih ve aile sorunlarını işleyen oyunlar artık azalacak olarak oyunlar karşımıza çıkacak. Şimdi devamında Cumhuriyet bu dönemde eser veren sanatçılara bir göz atalım isterseniz birlikte. Hangi sanatçılar? Özellikle eser, yazar karşılıklı olarak vereceğim çalışmayı not almanızı istiyorum. 1950-1980 arası Türk tiyatrosunun önemli yazarları ve eserleriyle şimdi birlikteyiz. Bunları lütfen not almanızı istiyorum. Önemli eserler çünkü karşınıza da çıkacak sınavda. Ahmet Kutsi Tecer'in Koç Yiğit'i Köroğlu'su, Cevat Fehmi Başkut'un Buzlar Çözülmeden, Selahattin Batu'nun Oğuz Atası, Haldun Taner özellikle karşımıza epik tiyatro olarak karşımıza çıkacak. Peki epik neydi? Biz epik türünü şiirde görmüştük. Şiirdeki anlamı neydi? Kahramanlık konularını işleyen bir türdü. Ama aksine burada artık kahramanlık konularını işleyen tiyatro türü olarak değil, karşımıza yani izleyiciye toplumsal çarpıklıkları eleştirip göstererek izleyiciyi bu eleştirileri katmayı hedefleyen bir tür olarak karşımıza çıkacak. Peki Haldun Taner epik tiyatro türünde hangi eserini veriyor? Keşanlı Ali Destanı. Kesinlikle çok önemli bir eser, bilmeniz gereken bir eser. Daha sonra devamında Fazilet Eczanesi, Huzur Çıkmazı diğer önemli eserleri arasında. Necati Cumalı'nın Boş Beşiği, Nalınları, Orhan Esen'in Hürrem Sultanı, Recep Bilginer'in Sarı Naciye'si, Cahit Atay'ın Gültepe Oyunları, Nezihe Meriç'in Sular Aydınlanıyordu yine önemli eserler arasında. Devamında Refik Erduran'ın Karayar Köprüsü, Adalet Ağaoğlu'nun Çatıdaki Çatlak, Güngör Dilmen'in Midas'ın Kulakları çok önemli yine bir diğer eserimiz, Turgut Özakman'ın Töresi, Turan Oflazoğlu yine tiyatro alanındaki önemli sanatçılarımdan bir tanesi, 5. Murat Kösem Sultan, Oktay Arayıcı Dışarıda Yağmur Var, Başar Sabuncu'nun Şerefiyesi, Tuncer Cücenoğlu'nun Kör Dövüşü, yine Melih Cevdet Anday'ın İçeridekiler ve Mikado'nun Çöpleri ise diğer önemli tiyatro eserleri olarak karşımıza çıkacak.